Karanlıkta yürüyorsan, içine kapanmışsa kalbin, kalbinin sesi çıkmıyorsa üzülmeyin. Güzel insanları birleştiren var. İç Ses Tarot'la, Pelin Hanım'la, İç Ses Tarot'la, Pelin Hanım'la, İç Ses Tarot'la, Pelin Hanım'la.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Ee, şimdi sizlere aklınızdaki kişinin e, hayatında neler oluyor ve sizinle ilgili e, düşünceleri nelerdir? Olası gelecekte neler olacak ona bakacağız. Yakın olası gelecek diyelim. Zamansız zamana niyet ederek e, açılımıma başlıyorum. İlk önce enerjisini düşürmek istiyorum. İlk önce bu kişinin e, enerjisine bakmak istiyorum. Onu da bu kartlarla yapacağız arkadaşlar. İlk önce enerjisine bakacağız. Bakalım enerjisi ne durumdaymış. Yalnız kart düşmüyor <laughs> farkındaysanız. Aa. İki tane birden attı. İkisini de alacağım tabii ki. Enerjisini arkadaşlar nasıl koyalım? Şöyle şimdilik koyalım. Ee, ve şu anki e, durumuna bakacağız. Bakalım durumunda neler var. Şu an gündeminde, yaşadıklarında neler oluyor onlara bakacağız. Onu da bunlarla yapacağız. Bir. Of, yere uçtu. Neymiş uçan? Şimdi şunu da şöyle çekeceğim ben. Ve sizinle ilgili Bakalım neler düşünüyor, neler planlıyor. İkin, ilk, e, ilk sıra enerjisi, ikinci sıra onun şu an yaşadıkları arkadaşlar. Ve şu an düşüreceğim kartlar ise tamamen sizinle ilgili duygu ve düşünceleri olacak ve onun altına da olası gelecek. Bir şey açıldı. Şu muydu? Ben bu kamerayı ayarlayamadım mı? Şöyle yapalım. Evet. Şimdi devam edelim. Ve şimdi olası gelecek. İki kart birden. Gelen karta bakın. Muhteşem. Çok fazla düştü. Güzel bir kart ama çok fazla düştü ama bir tane karta ihtiyacım var. Ay yine aynı kart değil mi bu? Evet. Bu kartlar çift taraflı olduğu için zaten e, bir taraflı, yani açık koymak zorundaydım. O yüzden diğerlerini hepsini de açık koydum arkadaşlar. Evet. Ve açılımımız bu şekilde olacak. İlk önce enerjisiyle başlayacağız. Enerjisi için iki kartımız geldi. Ve başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi e, tam kadraja girmiyordu ve bu nedenle e, yeniden ayarlamak zorunda kaldım. Ve başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi e, aklınızdaki kişinin enerjisine bakacağız ilk önce. Enerjisinde extremes gelmiş. Extremes nedir? Bize aşırılıklardan söz eder arkadaşlar. Sıcak ay. E, hayatındaki her şeyin aşırı olduğu zamanlardan geçtiğini söylüyor bize. Yani sanki onun hani dayanıklılığının test edildiği ve onun da bu duruma karşılık sakinliğini korumaya çalıştığını, yani bir kriz döneminden bahsediyor. Ve enerjisinde bu kriz dönemini dirençli bir şekilde atlatmaya çalıştığını ve hayatındaki dengeyi bul- bulmaya çalıştığı bir enerjide olduğunu söylüyor.
Ee, ve diğer enerji kartında iki tane birden düşmüştü. Maskülin, yani ay tanrısı. Şimdi e, arkadaşlar, maskülin kelime olarak da herhangi bir kişinin ya da durumun erkeksi etkisini anlatan bir kelimedir. Şimdi öyle aşırı dönemlerden geçiyor ki bu kişi. Bu nedenle artık yani diyor ki yani bu duruşu sergilemeliyim. Yani kendi hayatımı kontrol edebilmeliyim. Aslında ben bu güce sahibim dediği bir enerjide. Yani hayatımda istediğim nedir? İşte hayattan ne bekliyorum? Nasıl bir hayat istiyorum? Ve neler yaşıyorum? Yani neden bu durumdayım? Ya kendisini sorguladığı bir enerjide. E, kalbinin ve ruhunun derinliklerinde bu sorulara yanıt arıyor. Ve burada der ki arkadaşlar, e, bulunduğun yaşam alanı yanlış der bu kart. Yani adım atması gerektiğini söyleyen bir işarettir de aynı zamanda, ki o bu, bu işaretleri aldığı için zaten e, bu kart da buraya düştü. Evet, bakalım şimdi şu anki durumunda neler var diye baktığımızda ilk önce e, ilk kart bize, bu kartlar e, yine çift taraflı kartlar ve bize anlatmak istedikleri zaten hep nettir, özdür. Şimdi burada diyor ki büyüyen bir oluşumdan bahsediyor. Bu kişinin hislerini, duygularını dengelemeye ihtiyacı olduğunu e, ve bunun üstesinden geleceğini, bunu da sezgilerini ve mantığını birleştirerek yapacağını söylüyor. Şimdi burada e, ise bir kırılma noktası var arkadaşlar. Bir kırılma noktasından bahsediyor. Bakın orada şeytan ve e, yıkılan kule aynı anda gelen bir kart o da. E, gördüğünüz üzere ikinci sırada. Burada da bize bir kırılma noktasından bahsediyor. Yani mutsuz olduğunu e, ve şimdi burada eğer arada üçüncü kişiler varsa arkadaşlar ya da işte ilişkinize müdahale eden diğer kişiler her kimse, bunları istemediğini ve e, istemeden bu kişinin ya da işte kişilerin kontrolü altında olduğunu ve bu nedenle de oldukça mutsuz olduğunu söylüyor. Yani sanki böyle özgürlüğünü kaybetmiş gibi hissediyorum diyor. E, bir takım dış etkenlerin etkisi ya da işte gizli güçlerin etkisi altında kalmış olabileceğini söylerken artık bu etkilerden de kurtulduğunu söylüyor. Yani ruhsal olarak yenilendiğini, arada işte üçüncü kişi varsa ya da e, üçüncü kişi derken hani illa da bir partner olacak değil, e, ilişkinizi olumsuz etkileyen üçüncü kişilerden e, bahsediyorum.
E, ve burada diyor ki yani e, bu bu kişilerin artık etkisinin altından çıktığını, çıkmak istediğini, bunlardan kurtulmak istediğini e, ve yani bunlar, bunların yanından kopmak, ayrılmak istediğini söylüyor arkadaşlar ki eğer bir partner varsa kesinlikle ayrılıkla sonuçlanacak bir gündemde olduğunu. Çünkü e, arada üçüncü kişi varsa arkadaşlar kesinlikle bu ilişkide sevgi yok. Aynı zamanda bu kart kombinasyonu bize aklınızdaki kişinin hayatında şiddet ve istismar olabileceğini de söyler. Yani fiziksel istismar olabileceği gibi psikolojik istismar da olabilir der. Yani nedir? Haklarla ilgili istismar da olabilir diye söyler. Evet, ezan okunuyor ve ben durduruyorum. Ezan bitince devam edeceğim. Evet ve ezan bitti. Biz devam edelim. Ee, şimdi arkadaşlar burada e, Kupa Şövalyesi ve Kupa Kraliçesi birlikte gelmiş. Yani sadece e, bu kişi e, hani günübirlik ilişkiler ya da işte seksüel ilişkiler yaşamak yerine daha kalıcı, daha düzenli bir ilişki isteği içinde, bir tamamlanma isteği içinde olduğunu ama burada aklında bir Kupa Kraliçesi var arkadaşlar ve ona saf ve temiz duygularla gelecek bir kişiyi istiyor. Hatta e, burada bir kavuşmadan, hatta bir barışmadan da bahseder bu kart. Eğer ex partnerler dinliyorsa, yani ex partner için dinliyorsanız bunu da söylemek istiyorum. Şimdi daha önce hayatında ona hiçbir beklentisi olmadan ona bu duyguları yaşatan birisinin varlığından söz ediyor. Hatta onun yanına yerleşmek, yani onunla tamamlanmak isteği içinde ve bu mutluluğunu tüm çevresiyle paylaşma isteği içinde olduğunu görüyoruz. Ve ayrıca arkadaşlar bu kişi evlilik isteği içinde, yani o tamamlanmayı yaşama isteği içinde e, olduğunu söylüyor. Ve e, evet, şimdi sizinle ilgili ne düşünüyor diye onlara bakalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor diye baktığımızda yani e, burada Tılsım Kraliçesi ile bize zaten bu kişinin artık güzel bir gelecek isteği içinde olduğunu e, ve hatta e, hayatında istediği huzuru yaşayabilmesi için e, ve içinde bulunduğu bu sıkıntılı dönemi aşabilmesi için biraz daha hani duyarlı ve girişken olması gerektiğinin bilincine vardığını söylüyor. Ve bu kişi aslında arkadaşlar oldukça rahatına düşkün birisi. Ve aynı zamanda hani biraz da böyle gösterişi seven birisi olarak geldi karşımıza.
Şimdi bu bir kolektif açılım olduğu için e, burada bazılarının arkadaşlar e, yeni bir aşk için uzaklaştığını da söyler e, bu kart. Diyor ki hani yeni bir aşk için de uzaklaşmış olabileceğini, fakat bu gidişte, bu uzaklaşmada umduğunu da bulamadığını, hayal kırıklıkları yaşadığını e, ve mutlu olamadığını ve sürekli sebepsiz böyle bir takım sıkıntılar çektiğini anlatıyor. Yani şu an bir ilişki içindeyse ve bu ilişkiden de asla haz alamadığını söylüyor. E, ve o kişiden uzaklaştığını söylüyor arkadaşlar. Şimdi e, aslında sizinle iletişime geçme isteği var burada. E, hatta size böyle güzel güzel mesajlar, sevgi dolu mesajlar göndermek istiyor. Çünkü arkadaşlar bu kişi sizin kıymetinizi anlamış. Çünkü ve bu nedenle de size dosdoğru, apaçık bir şekilde gelmek istiyor. Yani net olmak istiyor, net gelmek istiyor. Yalnız burada artık hızlı gelişmelerin yaşanacağını, e, yaşanacağı bir sürece girdiğini de söylüyor. Yani artık bir şeyler olmak üzere <clears throat> diyor. Ve arkadaşlar bu kişi sizinle olan e, ilişkisini daha önce bir e, risk olarak görmüş olabilir. Şimdi yine burada üçüncü bir şahsın ya da işte üçüncü kişilerin etkisinin olabileceğinden bize bahsediyor. Yani bugüne kadar size adım atmama sebebinde üçüncü bir şah-, şahsın etkisinin olabileceğini söylüyor ve diyor ki burada bir şeyleri korumak adına hani sizden uzaklaşmış olabileceğini söylüyor. Peki olası geleceğe baktığımızda olası gelecekte kılıç dokuzlusuyla başladık. Yani suçluluk duygusu ve vicdan azabıyla başladık arkadaşlar. Bu kişi özellikle geceleri sizi düşünüyor. Yalnız bu kişinin aynı zamanda korktuğu bir şeyler de var. Bakın burada şimdi şu karta dikkatli bakarsanız e, şurada bir gölge göreceksiniz. Bu kişiyi izleyen bir gölge var. Yani e, ve diyor ki özellikle geceleri düşünüyor yalnız sizi. Ve uyku problemleri yaşıyor. Hatta işte şüpheler var. Ee, acaba hayatında birisi var mı diye hani kendi kendine bunları düşünüyor ve kendisini de aynı zamanda oldukça yalnız hissediyor. Şimdi kolektif bir açılım olduğu için ben yine bunu da söyleme gereği hissediyorum. Bu kişi hasta da olabilir der bu kart. Yani bir rahatsızlık da yaşıyor olabilir.
Ee, peki sonra devam edelim. <clears throat> Aslında arkadaşlar sizin ona güç verdiğinizi düşünüyor. En kötü zamanlarında, en hastalıklı zamanlarında yanında e, olacağınızın da bilincinde. Ve bu dirimin, pardon çok <laughs> özür dilerim. Ve bu durumun e, ona iyi geleceğini de e, biliyor. Aslında sizin e, onun karşısına çıkmanızın kadersel olduğunu düşünmeye başlamış bu kişi. Ve kesinlikle de sizi kaybetmek istemiyor. Yani hatta bu kişi size şunu da söylemiş olabilir. Bakın zamanında bunu da söylemiş olabilir. Hani ayrılsak bile hani arkadaş kalabiliriz diye, hani ben seni ararım falan ama arkadaş olarak gibi diye e, sözler de telaffuz etmiş olabilir ama belki siz de tepki verdiniz hayır diye. Ama şimdi bu ilişkinin kesinlikle huzura ermesini istiyor. Ve bakın e, diyor ki e, şimdi onun karanlığının sonundaki aydınlık sizin olduğunuzu düşünüyor. Yani ve diyor ki artık hani gerçekleri olduğu gibi kabul ediyorum ve bu kişi arkadaşlar muhtemelen zamanında sizinle ilgili bir takım şeyleri kabul etmedi. Hatta bunları olumsuzluk olarak gördü. Fakat e, artık hani tüm kalbiyle bu ilişkinin aydınlanmasını istiyor. Bakın güneş kartı da geldi. Ve sonuç olarak sonuç olarak e, ilk adımı atacağını e, ve artık yani elinden gelen her şeyi yapacağını ve burada arkadaşlar onun için adım atmasına sebep olacak bir fırsat olacağını söylüyor. Ve onun da bu fırsatı bir şans olarak hani görüp değerlendirip ilk adımı atacağını söylüyor. Ve bu kişi e, size gerçekten ciddi bir adımla gelecek. Hani e, belki de bir evlilik teklifi yani, ama hani evlilik olmasa bile aynı çatı altında yaşamak istediğini ve kadersel olarak yepyeni bir yolculuğa sizinle başlamak istediğini söyleyecek. Ve sonuç olarak arkadaşlar kartta da görüldüğü gibi bir anka kuşu gibi küllerinizden yeniden doğacağınızı söylüyor. Bakın burada, bakın kartın diğer tarafında ve burada bakın. Ve küllerinizden yeniden doğacak ve kartın bu yüzü geldi arkadaşlar. Evet, şimdi bir de şunlardan, beni dinleyen arkadaşlarım eğer dişillerse erilden size bir mesaj alalım şimdi. Şimdi size bir mesaj alıyorum hemen.
Şunu almak geçti içimden. Ve size söylediği, galiba sana aşık oluyorum. Herhangi biri seve, birini sevebileceğimden emin değildim. Ama seni sevdiğimi çok iyi anladım. Bakın. Sizi sevdiğini anladığı bir süreçte ki gelen kartlardan da zaten bunu anladık. Peki eğer aklınızdaki kişi bir dişilse, bakalım o size ne söylüyor? Bir dişilse o size ne söylüyor? O da size tutku, tutku aşkın kalbidir. Kalbimden, aşkımdan ve senden vazgeçmem diyor. Peki şimdi bunu böyle yaptık. Eğer aklınızdaki kişi e, bir erilse, aa, pardon bakar mısınız? Ay yok, yine var bir şey. İki tane beş. Gördüğünüz gibi, aa, görebiliyor musunuz? İki tane beş. Aa, aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyelim arkadaşlar. Bu sıralar gerçekten sürekli aynı rakamlar dönüyor. Ve beş rakamı, aa, çok güzel. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyoruz arkadaşlar. Peki ay, şimdi ben bir de e, aşk mesajı, aşk kartlarından da almak istiyorum. Şunlardan da alalım. Ay şaşırdım. İkisi, ikisinde de beş. Bu kadar olur. Şimdi şuradan da bir kart alalım. Ay. Her iki tarafa da alacağım. Hem eriller için hem dişiller için alacağım. Aklınızdaki kişi erilse, eril size bunu söylüyor. Onu kendine aşık et. Önce kendini sev, Allah'a şükret, o seni yarattı, sen özelsin diyor. <clears throat> Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz diye gelecek arkadaşlar karşınıza. Ve e, evet, gerçekten bu ilişki için çaba sarf edecek. Peki beni dinleyen eriller, dişiliniz de size bunu söylüyor. Aa, bekle diyor. Aşka dair istediklerinizin olacağını, doğru yoldasın, ümidini kaybetme, işaretleri takip et ve inan diyor. Peki. Yine alalım. Bu sefer de meleklerden birer mesaj alalım. Bakalım. Meleklerden alalım mesaj. Meleklerden de arkadaşlar aklınızdaki kişi erilse, erilden size gelen mesaj.
Yolun açık. Merak etme. Yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Arkadaşlar bu ilişkinizin, ilişkinizde önünüzün, yolunuzun açık olduğunu söylüyor. Bakalım e, eriller için aklındaki kişi dişiline söylüyor diye bir kart çekiyorum. Ve sevgi yolla diyor. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için e, açacak diyor. Bir de perilerden alalım son olarak ve öyle bitirelim istiyorum. Perilerden de alalım, peri kartlarımızdan birer mesaj alalım. Ve şuradan bir kart çekiyorum. Eriller söylüyor arkadaşlar dişillerine. Diyor ki kendin ol. Bu durum kişisel gücünün temeli olan sahici benliğine bürünmeni gerektiriyor. Burada biraz düşünmelisiniz. Yani kendiniz olmalısınız diye söylüyor. Çünkü burada ben şey alıyorum, hani sanki daha önce belki aranızda hani bir takım eksik bilgiler de olabilir. Ee, belki bunu ima ediyor da olabilir size. Bu nedenle kendin ol diye bir kart geldi. Gelmiş olabilir yani. Peki sevgili <clears throat> eriller, dişilinizden size perilerden gelen mesaj bakalım neymiş? Oo, sevgili eriller, size gelen mesaj borç ödendi. Yani burada e, bir takım karmaların olabileceğini ve bu karma, karma borçlarının ödendiğini söylüyor ve diyor ki bakın eskiden kalma borç yükü ve alışkanlığı senin ve yaşamım, yaşamının üzerinden kalktı. Yani burada bir karmik ilişkiden de söz edebilir ama aynı zamanda tabii maddi olarak borçlardan da söz edebileceği gibi, ama benim burada algıladığım kesinlikle karma e, oluşturmuş olabileceği ve bunların da artık bittiğini. Evet arkadaşlar, bir açılımımızın daha sonuna geldik ve öyle de oldu diyerek e, açılımımızı bitiriyorum. E, bütünün ve evrenin hayrına olmasını diliyorum. E, kanalıma abone olup yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.